Vaka sayılarındaki artış bazı endişeleri de beraberinde getirdi ki en çok endişeli kapılanlar veliler ve öğrenciler. Daha önce Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk okulların 31 Ağustos'ta açılacağını söylemişti herhangi bir sorun olmazsa. Haliyle 31 Ağustos'ta vaka sayıları böyle artarak giderse okullar yeniden açılabilir mi? Bu sorular akıllara gelmeye başladı. Bilim Kurulu üyeleri de işte bu sorunun yanıtını verdi.
Vaka sayıları da gün gün biliyorsunuz hem paylaşılıyor hem de çok ciddi şekilde takip ediliyor.
Haberler kötü. Vaka sayıları her geçen gün artıyor. Okulların açılması için planlanan 31 Ağustos tarihi yaklaştıkça plandan uzaklaşılıyor.
Vaka sayıları tatil beldelerinden gelen insanların bulaştırmasıyla artarsa eğer okulların da açılmasıyla ilgili yeni kararlar alınabilir.
Türkiye virüs bulaştırma katsayısı olarak ifade edilen R değerini arttırdı. Yoğun çabalarla birin altına düşürülen rakam yeniden yükselişe geçti.
Birin üzerinde çıkması demek yayılımın artışını gösteren bir durum. Şu anda öyle bir risk söz konusu değil ama 5-10 günlük periyot çok önemli. Eğer tatil beldelerinden bir yayılım söz konusu olursa o zaman tabii ki birinci pikin üstüne ikinci bir artış da söz konusu olabilir.
Günlük olarak açıklanan koronavirüs bilanço tablosunda yapılan değişikliğin nedenini açıklayan Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Levent Yamanel, amaç dünyadaki tabloya eşlik etmek dedi. Türkiye'de yürütülen aşı çalışmaları hakkında da bilgi veren Yamanel, 6 ay içinde insanlar üzerinde denenecek durumu gelebilir bilgisini paylaştı. Koronavirüsün sonbaharda mevsimsel griple karıştırılabileceğini söyledi. Bu nedenle mutlaka doğru teşhis için hekim kontrolü gerektiğini ifade etti.
Bunun karışmaması için de mümkün olduğu kadar grip aşısının ve pnömoni aşılarının olunması gerekir. Covid-19 ciddi enfeksiyon yapabilen ve hızla ilerleyebiliyor. O nedenle kendisinde grip benzeri bulgular olan insanların da gelip müracaat etmeleri ve bir hekim tarafından değerlendirilmeleri gerekir.